Nar şenliği. Ya bizim memlekette ne çok şenlikler var değil mi? Bal şenliği, peynir şenliği, işte ne bileyim zeytin şenliği. Şenliği var da kendisini bizim <laughs> insanımız pek göremiyor artık ne yazık ki. Şimdi nar şenliği coşkuyla gerçekleşmiş efendim. Bir Selçuk'a gidelim.
Uzun zamandan beri yapamadığımız nar şenliğimizi şimdi yapıyoruz. Ve hepinizi narın bereketine bekliyoruz.
Selçuk'ta narı ile ünlü Zeytinköy'de düzenlenen Nar Neşesi Şen Tanesi Şenliği ile üreticinin yüzü güldü. Şenlik Selçuk Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel'in, İlçe Kaymakamı Oğuz Alp Çağlar, İlçe Tarım Müdürü Mustafa Acargil, Zeytinköy Muhtarı Hüseyin Karadağ ve üreticilerle birlikte yaptığı nar hasadıyla başladı.
Gerçekten burada üretilen nar Ege bölgesinde en kaliteli narlardan bir tanesi olmakla birlikte ihracata yapılan da ilk hasadın olduğu yerdir. O anlamda biz gerçekten bu nar şenliğini yapmak çok istedik.
Açılış konuşmalarının ardından Selçuk Belediyesi Halk Oyunları ekibi zeybek gösterisiyle şenliğe renk kattı.
Üreticiyiz, babam üretici. Biz de yardım ediyoruz, yardımcısıyız. Kendi, kendi yetiştirdiğimiz narlarımızı tanıtıyoruz.
Çok beğendim. Her şey çok güzel. Narlar çok güzel. Ben hiç İzmir'de hiçbir yerde böyle güzel büyüklükte narlar görmedim.
Zeytinköy narını tanıtmak amacıyla düzenlenen şenlikte en güzel nar yarışması da düzenlendi.
Böyle şenliklerin hep devamını diliyoruz. Sağ olsun başkanımızın sayesinde bizler de stand açıyoruz. Hem kendimize hem ailemize katkıda bulunuyoruz.
Bu şenliği beş gözle bekliyorduk. Yaptığımız el işleri tanıtmak için, burada bulunmak için çok heyecanlıydık. Evet. Geldik, çok da güzel geçiyor.
Zeytinköy'ün ilk nar şenliğinde Selçuk'un yanı sıra çevre ilçelerden gelen katılımcılar Hüseyin Turan konserinde türkülerle eğlendi.
Evet efendim, şenlik tadında bir uyanma vaktini noktalıyoruz bu sabah için.